Herkese selam dostlarım, ben Quastt. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar başlıkta görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere Fakir Quast'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde arkadaşlar sizlere Nether'da para kasma göstereceğiz. Bilginiz olsun. Ayrıyetten ne kadar para kastığımızı görmüş olacaksınız. Yanımda Ahleylim var. Katıldığı için kendisine de teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle arkadaşlar yavaştan ne kasacağımızı sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar ilk kasacağımız malzeme kuvars, ayrıyetten ışık taşı arkadaşlar. Kuvarsın bir adeti 1.7K, yani şöyle blok olarak değil bu arada arkadaşlar, düz kuvars olarak. Şöyle şuraya geliyorum arkadaşlar, kırıyorum. Kaç tane çıktı? 11 tane. Şu an burada arkadaşlar 16K falan var. Yani hiçbir şey yapmadan 4 tane kırdık ve 16K para kastık. Bir stack kuvars bloğu arkadaşlar 1 milyon ediyor. Bilginiz olsun. Şöyle ışık taşının da bir stack'i 60K civarıydı. Ama bu videoda arkadaşlar sizlere ışık taşlarını satmayacağız. Bir sonraki videomuzda, çünkü ışık taşı çok çok işimize yarayacak. Sebebini de bir dahaki videoda anlarsınız zaten arkadaşlar. Şöyle isterseniz hızlıca kasmaya geçelim. Şöyle arkadaşlar hemen şuradaki ışık taşlarını kıralım. Onları da alalım. Işık taşı da güzel para ediyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir küçükten kapatmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar ışık taşını da kırdıktan sonra şifreye yaklaşırsanız yere düşmez, bilginiz olsun. Şöyle kırıyorum, şifreye yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi yere düşmeden eşyayı ben almış oluyorum. Kuvars da varmış. Kuvarsları da kıralım. Son bu iki tane ışık taşı kaldı. Onları da kırıyorum. Arkadaşlar gördünüz, buradan da bir stack artı 6 tane ışık taşı çıktı. Bir stack ışık taşının fiyatı 60K tüccarda, bilginiz olsun. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kısa bir sürede
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
zengin olabilirsiniz diyecektim ki yere düştük, İnşallah ölmemişizdir. Tamam arkadaşlar ölmedik. Şöyle tekrardan yukarı çıkıyoruz. Öldüm diye bir an çok korktum. Arkadaşlar burada gezinirken dikkat edin. Yani yere düşersiniz, bir şey olur. Her an her şey olabiliyor burada çünkü. Ne olacağı hiç belli değil. Ben şuradaki ışık taşlarını almak istiyorum. Ama şu lavı kapatmam lazım. Envanterimde güzel blok yok abi. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burayı da kırdık hızlıca. 5 stack ışık taşı kastık bile arkadaşlar. Yani şu an 300K kastık hiçbir şey yapmadan. Etrafta şu an çok kuvars göremiyorum. Ama dediğim gibi bunlar da para eder. Şöyle şuradan aşağıya inelim. Şöyle arkadaşlar biz hızlı hızlı biraz kasalım. Ondan sonra tekrardan sizlerle beraber olalım. Arkadaşlar video bahane, boş verin videoyu. Pılınızı pırtınızı toplayın, direkt ışık taşı kasmaya gelin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani şurada birkaç dakikadır kasılıyoruz ve gelen ışık taşı ortada. Az sonra size pazarcıya gidip fiyatını da göstereceğim. Yani aradaki farkı az çok göreceksiniz. Biz 9 stack arkadaşlar ışık taşı kastık bile. Yani burayla beraber 10 stack olur.
O da bize 600k para eder arkadaşlar. Yani 2 saat 3 saat aralıksız ışık taşı kastığımı düşünüyorum da arkadaşlar çok güzel para ediyor bu arada. Gerçekten öneririm ışık taşı kasmayı. Ve ışık taşı hani böyle satmazsanız, daha iyi yerlerde değerlendirip öyle satarsanız karınız katı katına çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ben şuralara gidiyorum. Biraz da konseptten şaşmayalım. Kuvars arayalım. Buralarda da kuvars yok. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Garip ama. Şöyle aşağılardan, derelerden, merelerden. Şurada gördüm bir tane. Hemen oraya doğru gidelim. Şöyle arkadaşlar şu kuvarsı da kıralım hemen. Kırdık. Bir tane çıktı. Kuvarsımız da 37 oldu bu arada. Bilginiz olsun. 37 tane kuvars. Yani tanesini 1.7'den sayarsak güzel dinar ediyor diyecektim ki burada güzel kuvarslar var. Arkadaşlar sizce bir dahaki videoların konusu ne olsun, onu da bizlere önerebilirsiniz. Sizin önerilerinize göre de video çekebilirim. Bir önceki videomda hatırladığınız gibi zaten halka açık SP yeri açtım. Herkes çok mutlu kasılıyor. Çünkü orada çiftçi yok. Bu arada benim oradan herhangi bir karım, herhangi bir şeyim yok arkadaşlar. Hatta zararım var. 400 SP'ye AFK atmıyorum diye. Ama canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Sizden değerli değil. Bir stack kuvarsı geçtik arkadaşlar. Şunları da kırıyorum. Şurada ışık taşı var arkadaşlar. Işık taşlarını da hemen bir alayım. Dediğim gibi arkadaşlar bir dahaki videolarımızın konusu ne olsun? Yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında Discord'da çekilişlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Discord'a gelmeyi unutmayın. discord.gg/quastt yazarak Discord'a gelebilirsiniz. Oyundan arkadaşlar bana lonca ekle vesaire yazmanıza gerek yok. Açıklama linkinde, her videonun açıklama linkinde loncamızın linki bulunuyor. Oradan da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle hemen şuradaki ışık taşlarını da kıralım hızlıca. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi çok güzel para kastırıyor Nether bize. Ayrıca Nether'da çekeceğim bir tane daha para kasma video konusu var. Onu da kaçırmayın bu arada. O bunlardan da daha fazla getirisi olan bir şey. Size detaylı bir şekilde zaten o videoda da anlatacağım. Ama bu videomuzun konusu bölüm bölüm gittiğimiz için ışık taşıyla kuvars kasmak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ahlelim hayat nasıl gidiyor? Konuş.
Gitsin. Şıkırız işte.
Arkadaşlar amele ahleyim de çalışıyor. Amele kuvars da çalışıyor. Yani böyle böyle zengin oluyoruz.
Ameleler emeksiz yemek olmaz.
Yerimize kimse... Biz bunları yapmazsak arkadaşlar kimse bizim yerimize gelip yapacak değil. Para da gökten gelmiyor. Mesela 5-10 dakikadır burada kasılıyoruz. 13, 14, 15. 15 stack arkadaşlar ışık taşı kasmışız. Bir stack'e 60k dersek hadi 50k olsun. Şu an dur bakayım, matematik öldü şu an arkadaşlar, bir saniye. 900k 1 milyon kastık bile. Yani hiçbir şey de yapmadık. Bir tane kazmamız, onun dışında bir tane Nether portalı. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Ve bu sadece ışık taşının geliri arkadaşlar. Hani bunun yanında bir de kuvarsımız da var. Kuvarsı da ekleyeceğiz üstüne. Şöyle şuradan gelen kuvarslarla ışık taşlarımızı da topluyorum. Bu arada arkadaşlar bunları chest'e atayım. Ne olur ne olmaz düşersek ölürsek. 16 20 tane arkadaşlar kuvars bloğu kastık bile. Haberiniz olsun. Yani 5'te 1 bitti. O da bize ne kadar ediyor şu an? 250k kastık bile arkadaşlar. Sadece kuvars bloğundan. Şöyle arkadaşlar hızlıca devam edelim isterseniz. Vallahi fark ettim, seni de biraz uğraştırıyoruz da yapacak bir şey yok ya.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, aceleyim. Düzgün adam kardeşim.
Herkes şu an bir güzel küfürler ediyor. Kulağıma geliyor bak.
Sakın sövme ha vallahi.
Bro kuvars doluymuş, sen burayı nasıl buldun?
Oğlum burası kuvars cenneti.
Şuradan.
Arkadaşlar kuvarsın sonuna geldik herhalde burada. Ne yapıyoruz o yüzden? Farklı yelkenlere açılıyoruz. Şöyle şuradan bir çıkalım arkadaşlar.
Anne ne avradım?
Aa, yakınlarda kale olduğu için kıramıyorsun.
Dur bak. Ha.
Arkadaşlar hemen buradan uzaklaşmamız lazım. İnşallah şunu kırabilirim ya. Hadi. Gözümün önünde duruyordu. Yazıklar olsun, yazıklar.
Sen geldiğin gibi başladı bak.
Şimdi arkadaşlar bizim buradan uzaklaşmamız lazım ki blokları kırmaya devam edebilelim.
Oo,
Aynen burada kırabiliyoruz. Güzel. Şöyle biraz daha uzaklaşıyorum arkadaşlar ama buralarda epey bir kuvars gördüm. Bir saniye. Şunları alayım. Şurada var iki tane. Şurada var bir tane. 4 tane varmış. Çok güzel. Şuradan piglinleri de kesiyoruz arkadaşlar. Altın altındır. Yerden çöp bile bulsanız arkadaşlar yere atmayın. Yani gidin pazarcınıza ekleyin. Bir yere ekleyin. Hepsi dinar arkadaşlar. Yarın bir gün lazım olur. Ben şimdi normalde bu videoda piston yapmayı düşünüyordum. Geçen fenerli madenlerden aldığımız demirlerle, kızıl taşlarla. Cobblestone'ları o yüzden atmıyordum yani kırık taşları. Atmış olsaydım şimdi onları arayacaktım o kadar. Para verecektim, alacaktım vesaire. Şimdi ne yaptım? Maliyeti bedavaya getirmiş oldum. Bana bir zararı oldu mu? Olmadı. Pazarcı da durdu öyle. Herhangi bir yer kapladı mı? Kaplamadı. Yani arkadaşlar bunlar taktik. Yani bunları şey yapmayın. Malzeme malzemedir. Yani normalde ben daha çok para kasardım. Şu an kasmamamın sebebi arkadaşlar, çünkü sizlere para kasma taktiği gösterirken ayrıyetten Fakir Quastt serisini çekiyoruz. Yoksa ben şu ana kadar çoktan ticaret yapmış, bu parayı 3'e 4'e katlamıştım. Hiçbir şey yapmadan tek videoda. Ama ben size para kasma taktikleri vermiş olduğum için arkadaşlar hem kendi serim hem de sizlere para kasma taktiği olarak videoları üretiyorum. Bu arada arkadaşlar ekibime alımlar devam ediyor. Bilginiz olsun. Giriş 5 kuart sınırsız bir şekilde katılıyorsunuz arkadaşlar. SP yerinde 400 adet spawner artı mob trap artı pigman farmı artı kale vesaire arkadaşlar. Bir sürü özelliğimiz var zaten. Bilen biliyor. Öyle arkadaşlar ekibe de katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani katılırsanız vermiş olduğunuz, girişte vermiş olduğunuz 5 guard'ı en fazla bir hafta içinde arkadaşlar çıkarıyorsunuz. Bir hafta bile değil yani sağlam kasılırsanız bir günde de çıkarırsınız. Yani o tamamen sizin kasılmanıza bağlı. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim ve benim buradan kurtulmam lazım ya. Buraya nereden girdik? Ahlelim şurada en az 100K'lık ışık taşı duruyor. Bak en az.
para var taşlarında da.
Ben şu tarafa doğru ilerlemek istiyorum.
Biliyorum.
Aynen. Oğlum kaleden sıkıldım arkadaşlar artık ya. Şu kalelerden bir gidelim, uzaklaşalım. Oğlum her yerde kuvars var lan. Şimdi dikkat ettim de. Şurada da ışık taşı gördüm. 15 geçe bırakak. Yoksa Farkü'ye sövecek anamızı avradımızı.
Şöyle arkadaşlar birazcık daha kasıldıktan sonra videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Demiş olduğum gibi arkadaşlar açıklama linkindeki Discord'umuza gelebilirsiniz. Ekip alımlarım devam ediyor. Çekilişler halen daha devam etmektedir. Bir dahaki videomuzun konusu ne olsun arkadaşlar? Onları da yorumlara yazarsınız. Ona göre sizin seçtiğinizde videolardan seçerek arkadaşlar video çekeriz. Bilginiz olsun. Şöyle hemen şuradan yukarıya çıkalım. Şuradaki son kuvarsları da alalım ve videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Bakalım neler kasmışız arkadaşlar. Onların da size hemen hesaplamasını yapacağız. Şöyle yukarı çıkalım. Çıktık mı geçtik bile. Bloğum var mı? Daha bloğum yok. O da güzel. Şöyle arkadaşlar şunları da alıyorum. Şuradan hemen blok kıralım biraz. Şöyle blok kırdık arkadaşlar. O bizi oraya götürmeye yeter. Hemen bakıyorum o nerede? O da şurada arkadaşlar. Hemen onun da yanına gidelim. Şöyle şuraya geldik arkadaşlar. Bunu da kırdık. Şuradan aşağı atlamayacağım. Şuradan düşelim direkt. Son şunu da alalım arkadaşlar. Ondan sonra sizlerle beraber spawn'a gidip ne kadar para kasmışız onu görelim hep beraber. Şöyle arkadaşlar şimdi sizlere neler kastık onları göstereceğiz. Chest diyorum arkadaşlar. Chest'te kasmış olduğumuz bu kadar ışık taşı. Hatta şunlar için şöyle 3. sayfamız yok arkadaşlar. Onları o yüzden şimdilik buraya koyuyorum. Tüm ışık taşlarını buraya koydum arkadaşlar. Şimdi sizlere hızlıca bir kuvars hesaplayacağız. Ne kadar kuvars kasmışız. Şunları da şuraya koyduk mu arkadaşlar? Spam diyorum. Sizlerle hızlıca ne kadar dinar kastık hemen hesaplamasına geçelim. Şöyle arkadaşlar spawn'a geldik. Hızlıca ne kadar dinar kasmışız onları hesaplayalım isterseniz arkadaşlar. Pazarcıya geliyorum. Hemen şuradan malzemeler, malzemelerden kuvars. Arkadaşlar bir adet kuvarsın fiyatı 1799 kinas. Şöyle bloklar diyorum. Bloğunun fiyatına bakalım hemen. Arkadaşlar bir stack kuvars 479.680 dinar. Yani bizde de 3 stack artı 46 tane olduğunu hesaplarsak arkadaşlar 1.3 milyon dinar sadece kuvars bloklarından geldi, bilginiz olsun. Hemen bunları da pazarcımıza ekleyelim biz. Şöyle 7900 7495 pazar ekle, hepsi 7300'den ekleyelim arkadaşlar biz bunları. Bakıyorum eklemiş miyiz? Görmüş olduğunuz gibi ekledik. Şimdi arkadaşlar sizlere iksir diyorum. Işık taşı tozu. Arkadaşlar ışık taşı tozunun bir adeti 515 dinar. Stack'i 30k. Şöyle bakıyorum bizde kaç stack var? 46 stack ışık taşımız var arkadaşlar. Şöyle 46 çarpı 64 diyorum. 2944 adet oluyor. Tanesinin fiyatı 515. 1,5 milyon da buradan geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ama dediğim gibi bunları ben pazarcıya eklemeyeceğim. Çünkü bunlar bizim işimize yarayacak. Bir sonraki videoda zaten ne işe yarayacağını göstereceğim sizlere de. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz bir like, yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Katıldığı için de Ahli Elime teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.